Herkese merhabalar. Emineli Günler kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Karadeniz, Batı Karadeniz yöresine ait bir bitkinin yemeğini yapacağız. Tam zamanı tazecik, çıtır çıtır bir zılbıt kavurması yapacağız. Zılbıt nedir? Genellikle Batı Karadeniz'de Zonguldak, Sinop civarlarında bulunur. Çok gerçekten vitaminli, çok güzel bir yiyecektir, sebzedir. Bunun kavurmasını yapacağız. Zılbıta ıspıt diyenler de var ama ıspıtı araştırdım. Harman otu diye geçiyor. O daha farklı bir bitki. Suriye'ye özgü bir bitkiymiş. Güney Afrika civarlarında da bulunuyormuş. Bizim taraflarda yetişenler zılbıtmış. Bunun farklı bir adı da var. Sinop tarafında daha farklı söyleniyor. Ama bizde bu taraflarda zılbıt diye geçiyor. Bilenler bilir. Bunu şimdi kavurmasını yapacağız. Ben kaynar suda yıkadım ve 2 gündür sirkeli suda bekletiyorum. Şimdi bunu haşlayacağım tencereye koyup. Daha sonra da kavurma yapmak için tavaya alacağım. Şimdi tencereye aldım. Gördüğünüz gibi böyle bir bitki. Yani çiçekli. Bunu çarşıda, pazarda ya da manavda gördüğünüzde sakın yabani bir ot gibi görmeyin. Bildiğiniz çok faydalı bir bitki. Tam da zamanı, yani görürseniz kaçırmayın. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Şimdi suyunu ilave edelim. Evet, hafif üzerine geçecek kadar su koysak yeterli olacaktır. Şimdi bunu haşlayalım. Diriliğini kaybetsin. Pişmesi kolay olsun, yani kavurma yaptığımızda çiğ çiğ olmasın diye. Evet, yapraklarımız hazır. Haşlandı, diriliğini kaybettiler. Süzgece aldım. Suyunu süzdüm. Evet, şimdi tavamıza, tenceremize fark etmez. Bir çay bardağına yakın yağ koydum ve bir orta boy soğanı bu şekilde doğradım. Bunları biraz kavuruyorum. Evet, soğanlar hafif hafif diriliğini kaybetti. Şimdi 3 tane Charleston yeşil biberi yuvarlak yuvarlak doğradım. Onlar da biraz diriliğini kaybettikten sonra zılbıtlarımızı ilave edelim.
Evet, soğan ve biberleri kavurduktan sonra zılbıtları da ilave ettim. Şimdi üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzu da ilave edip karıştırıyorum. Evet, tuzumuzu ilave ettik. Ardından karıştırdık. Şimdi hafif suyunu çekmesi için kapağını kapatıp biraz kısık ateşte bekletiyoruz. Daha sonra üzerine yumurtalarını kıracağız. Evet, şimdi önce diriliğini kaybetti. Hafif kısık ateşte suyunu hafif çektirdim. İyice yedirdim yani diriliğini tamamen, zılbıtımız ölmüş durumda. Yumuşacık oldu. Üzerine de bu şekilde top top 5 tane yumurta kırdım. Şimdi bunu karıştırmayacağım. Direkt kapağını kapatacağım. Yine kısık ateşte bu yumurtaların pişmesini bekleyeceğim. Evet, yumurtalarımız da güzelce pişti. Yemeğimiz hazır. Şimdi servisini yapabiliriz. Evet, işte muhteşem yemeğimiz hazır. Afiyet olsun efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup yorum yapmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın, olur mu? Desteğinize çok ihtiyacım var. Hoşça kalın.